Gücünüzün düştüğünü düşünüyor musunuz?
Bitti, düşmüyor, düşünüyor değil mi? Bitti, bitti. Bitti, bitti.
Enflasyon rakamları açıklandı. %19,30 olarak.
<laughs> Ya o yalan ya. Hep yalan onlar, hep yalan. O kağıtta dökülenlerin hepsi yalan. Enflasyon bugün %50. Geçen sene bir yağını ben 30 liraya aradım, şimdi 80 lira. Nerede enflasyon? Nasıl bu açıklanıyor bilmiyorum ki.
Geçtiğimiz aylara göre peki paranızın değer kaybettiğini görüyor musunuz? Yani açık sizin düşündüğünüz %50'ye göre nasıl oluyor?
Ya biz evet efendim, evet %50'den daha fazla enflasyon var. Alım gücümüz bitik. Her şeyi alamıyoruz. Bizim memurum, ben memur emeklisiyim. Bana verdikleri yüzde bilmem kaç zam verdiler. Gittiğime alamıyorum ki. Ama idare ediyor. Patates, soğan, biber, aç ekmek, gıda alamıyoruz.
Fakat vatandaş artık patates soğan alamadığını söylüyor. Aynı zamanda bu ay zam şampiyonu salatalık oldu.
Evet, ben de alamıyorum. Evet, ben de alamıyorum.
%56 yükseldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Salatalığı nerede yiyorsun ya? Salatalığı nerede yiyorsun abi ya? Bir tane salatalığı doğra da kahvaltıda yiyemiyorsun yani. Yok, imkanı yok. Her şeyi istediğin. Bir domates doğrarsan ondan idare ediyorsun. Bir yumurtayla nenen. Mümkünat yok ya. Bir yumurta bugün 1 liraya çıktı ya. 30 kuruşuydu ya.
Okulların açılmasıyla bunu fırsatla bildiler.
Evet, her şey, her şey. Ha, çocuğuma bir pantol alacağım. Gücüm yetip alamıyorum. Taksitle alacağım. Bilmem ne alacağım. Gömlek istiyor genç olan, lisede okuyan çocuk. Yani bizim pilimiz bitik dünyada.
Alım gücünüzün düştüğünü düşünüyor musunuz?
Alım gücü çok düştü 3-4 senedir. Maalesef bizim insanımız da esnafımız her şeyi 1 dolar, 1,5, 2 dolar olarak kıyaslıyor, satıyor. Yani vicdansızlık yapıyorlar.